Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yeni abone olan arkadaşlarıma hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada da günlük açılımlar yapmaya çalışıyorum. Ben bugün şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Malum bir dolunaydayız. Güncel bir aklınızdaki kişilerin duygu düşüncesine bir bakalım. Ne var ne yok. Neler oluyor bir görelim istiyorum. Ben yine zamansız zamana niyet alacağım. Siz de benimle bu enerjiye dahil olmak isterseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başlayalım bakalım. Ben yine kendi alanını, size olan enerjisini ve size olan duygularını soracağım. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Kendi alanında ne yaşıyorsun? Beni dinleyen arkadaşımın senin hayatınla ilgili neyi öğrenmesi, neyi görmesi, neyi bilmesi, neyi duyması gerekiyor? Bana en doğru bilgilerin en doğru kanallar aracılığıyla kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum. Sizde dolunay etkileri nasıl gidiyor bu arada onu da sorayım. Maneviyat, dua et, meditasyon yap, sakinlik hüküm sürüyor. İçinde bulunduğun durumu ilahi sisteme bırak dedi. Evet. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin nedir? Rahim, bolluk, bereket, doğum, yeni bir yaşam, temiz bir sayfa açma. Güzel geliyor deste enerjileri, bakalım. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygulardasın? Bana en doğru bilgilerin en doğru kanallar aracılığıyla kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum. Bir romantizm kartı az önce ters döndü ama onu almadım. Niyetimi almadığım için. Gelecekse yine gelecek zaten. Kaos.
Bir kameramı kontrol edeceğim. Gözüküyor mu kartlarım? Evet, gözüküyor. Kral, asil erkek, koruyup kollamak, babacan tavırlar, güçlü bir kişilik her zaman senin yanında olacak. Mezar, kötü son, birinin kaybına üzülmek, ne olursa olsun bu ilişki bitecek. Raz, ya arkadaşlar 2 ya da 3 açılım önceydi sanıyorum. Bu kartları yine kendi alanında kullanmak için açmıştım ve bu üçü yine bu şekilde sanki yan yanaydı. Bu ikisi yan yanaydı eminim de şundan tam emin olamadım. Senden sakladığı başka bir yüzü, hayatı var, sırlar saklanıyor, gizemli bir kişilik, sırlar açığa çıkabilir dedi. Ve yine bu kartta yine buradaydı arkadaşlar. Bu sıra aynı bu şekildeydi. Düşündüğün kişiyle aynı frekansa sahipsin. İki kutsal ruhun ilahi birleşmesi. Ve tutku. Seksüel çekim, arzu edilen kadın, erkek, şehvetli buluşma. Evet, zaten Ay şu an Akrep Burcu'nda. Akrep Burcu biraz bize sezgiler, seksüel çekimler, arzular, istekler biraz yaşatabilir. Bu da biraz kartlara yansıdı galiba şu an kendi alanında. Şöyle arkadaşlar, ben buradaki figürün bu hani babacan dediği için, babacan tavırlar, koruyup kollamak dediği için ben yine hayatındaki bir otorite figüründen kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Buradaki bitiş sizinle alakalı değil arkadaşlar. Buradaki yine ben uzun süredir zaten alanda şu enerjiyi alıyorum. Karşıdaki aklınızdaki kişilerin ailevi problemleri olduğunun enerjisini çok yoğun bir şekilde alıyorum son açılımlarımda. Burada belki hayatında artık ondan saklanan, ondan gizlenen bazı durumların, gizemli durumların ya da kişilerin gerçek yüzünü gördüğü durumların içerisinde olabilir artık aklınızdaki kişiler. Ve gerçekten sizinle beraber olmasına engel olan durumları artık biraz bitirmek istediği bir durum söz konusu gözüküyor. Yani buradan senden sakladığı dediği, gerçek farklı bir yüzü var dediği olay sizinle ilgili değil. Tabii ki de sizin arkanızdan çevrilen işler de olabilir. Ama şu an buradaki alandaki enerji kişinin arkasından çevrilen işler arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet, yani söylediğim gibi sizin birbirinizi hissedebildiğinizi, telepatik olarak bir bağ kurduğunuzu, karşılıklı bir frekansa sahip olduğunuzu düşünüyor ve evet, seksüel bir çekim, biraz tutkulu gözüküyor kendi alanında. Bakalım.
Hüküm kartı ters geldi. İyi diye nitelendirdiğin kötü, kötü diye nitelendirdiğin iyi çıkıyor. Kişiler ve olaylar hakkında kesin hüküm verme. Bakın az önce söylediğim şey. Kişi artık hayatında kendi arkasından çevrilen durumlarla ilgili bir şeye uyanmış gözüküyor. Şimdi burası size karşı enerjisi. Tamamına bir bakacağım. Şeytan kartı ters geldi. Aldatma ve hilekarlık, hastalık, saplantı, kıskançlık söz konusu, baş kaldırma, isyan. Ben ve simetri takıntım. Kalp kartı ters gelmiş. Bu kart her şekilde temiz niyeti ve kalpteki saf duyguları gösterir. Merkezde geldi. Çok güzel. İmparatoriçe, yüksek yüksek dişil enerji, doğurganlık, bereket, dişil yönetici, maddi manevi bolluk dedi. Çok güzel geldi. Ve gemi ters geldi. İşte bereketsizlik, işte bereketsizlik, parasal sıkıntılar, borçların yarattığı stres. İşte tam olarak söylediğim gibi geldi arkadaşlar. Diyorum ya, ben artık kartları çevirmeden yani o alanı hissedebildiğim için, yani kartlarımla öyle bir alışverişim olduğu için gerçekten net bir şekilde bu durumu hissetmiştim. Evet, kişi kendi ailevi olur. Belki ailesiyle ortak yaptığı bir iş olabilir. Artık kendisini iyi diye nitelendirdiği insanların onun için hayatında kötü olduğunu, kötü diye nitelendirdiklerinin aslında iyi olduğunu, biraz aydınlandığını, biraz artık böyle onu hayatından kendi nasıl anlatabilirim? Yani kendi kontrolü dışında başka şeylere yönlendirmeye çalışan insanlara karşı artık bir baş kaldırma durumunun, artık kendi varlığını gösterme çabasını gösteriyor. Ve bu kişi gerçekten temiz bir kalple, İmparatoriçe benim kişilik kartımdır. Çok da severim ben İmparatoriçe figürünü. Yani bu birliği, bu bereketi sizinle bulduğunu, bu bolluğu sizinle bulduğunu söylüyor ve şu anki içinde bulunduğu bu işte bereketsizlik, parasal sıkıntılar, borçların yarattığı stres diyor ya. Yani bu durumdan çıkıp gerçekten o huzuru, o mutluluğu, o bolluğu, bereketi sizinle yaşamak istediğini söyledi. Bence çok güzel geldi. Çözüm, tutku. Bakın burada da bir tutku var. Ya bu, evet, ben bunu kapak yapayım bence Instagram'da. Şöyle bir göstereyim. Gözüküyor mu? Evet. Ben bunları kapak yaparım Instagram'da. Bu arada arkadaşlar Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Bugün hatta bir açılım yaptım. Instagram kolektifinin enerjisi biraz kötüydü açıkçası. Beklemek. Suçluluk.
Ve özgürlük. Evet dedim ya az önce, kendi hayatı dışında artık hani kendi kontrolü dışında hayatını yönlendirmeye çalışan insanlardan kurtulmak istiyor diye. İşte o özgürlük noktası burada zaten geldi. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişilerde yine bir suçluluk, yine bir beklemek, yine bir çözüm ve yine bir tutku isteği var. Evet yani şu anda pişman, zaten uzun süredir pişmanlar. Hiç pişman olmadıkları bir günü hatırlamıyorum ben bayağıdır. Ama işte çözüm noktasında ne yapıyorlar, nasıl davranıyorlar? Tabii onu da bilmek lazım. Çünkü hala bir bekleme enerjisinde gözüküyor. Hala burada bir kaos kartı var. Biraz maneviyata yönelmiş ama açılımın detayında daha net göreceğiz diye düşünüyorum. Ama bu alan çok güzel geldi bence. En azından sizinle ilgili duygusu, sizinle ilgili düşüncesi ve kendi alanında bazı şeylere artık uyanmış olması kişi için güzel bir gelişme ve sizin için de güzel bir gelişme tabii ki. Bakalım kendi alanında ne var ne yok. <clears throat> Evet, sizinle ilgili hangi duygu ve düşüncelerdelermiş bunu soracağım. Yine zamansız zamana niyet alıyorum. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygu düşüncelerdesin? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallar aracılığıyla aktarılmasına niyet ediyorum. Deste enerjisinde bir asa şövalyesi var. Instagram'da yaptığım açılımda da bir asa şövalyemiz vardı. Aslında bu da tutkulu bir şövalyedir. Yani değnek enerjisi vardır. Ateş grupları ağırlıklıdır. Koç, aslan, yay. Tutkulu bir şeydir. Şövalyemizdir. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygu ve düşüncelerdesin? Bana en doğru bilgilerin en doğru kanallar aracılığıyla aktarılmasına niyet ediyorum.
Ay kartı, bilinçaltındaki korkular, uykusuz geceler, endişeler, belirsiz kalan durumların yani bilinmeyenlerin yarattığı kaygı. Evet, Instagram'daki açılımda da uykusuz geceler vardı arkadaşlar. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygu ve düşüncelerdesin? İki tane geldi. Ya bunu da alacağım. Güç, özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele alma, korkuları yenme. Evet, en başta söylediğim enerji burada da hakim gözüküyor. Çünkü gerçekten artık kendi kontrolünü kendi eline almak istediği bir durum söz konusu. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygulardasın, hangi düşüncelerdesin? Ama hala bir korku da mevcut yani bu arada arkadaşlar. Yani bilinçaltı korkuları durumunda hala söz konusu. Evet, hayatının kontrolünü eline almak istediğini söylüyor ama ne kadar yapar tabii. Olmazsa onun için de bir şey yaparız. Yine önümüzdeki süreçte bizi ne bekliyor diye bir açılım yaparız. Yenilik ve tazelenme. Evet, yani enerjisiyle ne kadar aynı geldi deste enerjisi kartları. Bakalım. Ya kupa onlusu, pusula, mutluluk, karamsarlık. Ya şu kadar güzel karta neden karamsarlık veriyorsun ki? Yani ne kadar güzel geldi. Tılsım ikilisi çünkü neden veriyor? Hala bir ikilemde. Makas, kafes, doğru kararlar. Bakın. Neyse ben açılımın detayını da anlatayım. Dayanamıyorum, anlatasım geliyor hemen. Tılsım altılısı, savrulmak, tasa, fedakarlık. İmparatoriçe. Bakın görüyor musunuz? Burada da var bir imparatoriçemiz. Ben çok seviyorum. Dediğim gibi kişilik kartım imparatoriçe ve 4 kraliçenin gücündedir. Yani destedeki bütün kraliçelerin gücündedir. Yani bu çok güçlü bir karakterdir arkadaşlar. Dünya, aşk, bağışlamak, kontrolü ele almak. Bakın kontrol, kontrol diyorum. Sürekli kontrolü ele almak geliyor. Görüyor musunuz? Gerçekten kartlarım ve benim enerjim o kadar birbiriyle doğru çalışıyor ki.
Tılsım yedilisi, mukadderat, kasırga, aşk, maddi telaşlar. Ya iki yerde de aşk var. Şeytan, sonuç kartımız. Olmazsa buna bir kart çekeriz. Sabretmek, ahenk, düşmanlık. Yani şeytan şöyle arkadaşlar, bazen cinsellikten ve bilinçaltı korkularından da açılabilir. Ama burada düşmanlıkla geldiği için bir detayına bakacağım. Şöyle ben enerjiyi kötü almadım. Gayet güzel. Evet, yine bir ikilemler, arada derede kalma durumu söz konusu ama genel itibariyle kötü değil enerji. Kupa onlusu, pusula, hedef belirlemek, yön seçmek, karar vermek, istenilen yöne doğru hareket etmek, hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz. Mutluluk, bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesine duyulan sevinç, güzel zamanlama, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu ve karamsarlık. Evet arkadaşlar çok güzel geldi. Şu üç kart gerçekten o kadar muhteşem ki. Yani burada da zaten aynı şey, hani kontrolü artık ele almak istediği, hedefini, yönünü belirlemek istediği bir durum var. Ve bakın burada çok mutlu bir çift var. Yani kupa onlusu klasik tarot destesinde de mutlu bir ilişkiyi, evliliği, bir üst mertebeye taşınabilmesini, yani artık duygular doruk noktasındadır. Yani 10 tane kupa vardır. Ve gerçekten bu mutluluğu sizinle yaşamak istediği konusunda çok emin ama hala bir karamsarlık durumu söz konusu gözüküyor. Ya işte az önce de söylemiştim. Yani evet her şey yolunda ama hayatını yoluna sokmak konusunda çok zorlu bir şeyi var. Problem var yani. Tılsım ikilisi, makas, ikilemler ve karar vermekte zorlanmak, net ve keskin bir karar almaya niyetli olmak, kendini bir çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı istemek dedi. Kafes, kapana kısılma ve zihin ve düşüncelerdeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma dedi ve doğru kararlar. Bakın şimdi ne kadar doğru geliyor şimdi. Bakın burada bir ikilem var tılsım ikilisiyle ve diyor ki ben bu ikilemlerden artık çıkmak istiyorum diyor. Keskin, net bir şekilde karar almak istiyorum. Çünkü diyor kendimi kafeste hissediyorum. Yani kapana kısılmış hissediyorum. Artık diyor kıpırdayamıyorum. Yapacak bir şeyim yok. Ve bu kararı doğru bir karar olarak almak istiyorum. Yani doğru bir karar vermek istiyorum. O kadar net geldi ki şu 4 kart birbiriyle, yani 4 farklı desteden 4 kart çok uyumlu geldi birbiriyle. Ama işte bu tılsım, yani o kararı verme noktasına aklınızdaki kişiler gelebilirlerse eğer, ya ben bu kararı verdim, bunun arkasında duracağım ve hedefim bu, buna doğru yöneleceğim deyip buna göre stratejilerini geliştirebilirlerse zaten önünüz açılabilir gözüküyor. Ama sürekli bir gel git de tılsım 2'de o dengesizlikte kalırsan olmaz. Tılsım 2'de de mesela bir dengesizlik hali vardır. Yani o ikilem düz değildir. Yamuktur, bir dengesizlik vardır yani kartta. Yani sembolojiyi de okuduğumuz için Bu yüzden yani bu o araf durumundan çıkabilmesi gerekiyor aklınızdaki kişilerin. Şimdi tılsım altılısı savrulmak, bir anda esen rüzgar karmaşaya yol açabilir. Belirsizlikler kuru yaprak gibi seni sürüklüyor olabilir. Değişken durumlar netleşmeyi gölgeleyebilir dedi. Kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanma ve fedakarlık. Evet arkadaşlar, bu kartlar çok fazla sizinle ilgili değil, kendi alanıyla ilgili. Şöyle şu an hayatında, az önce de söylemiştim zaten, kendi enerjisinde, hayatında bazı şeyler yani işte iyi gibi gördüklerinin kötü, kötü gibi gördüklerinin iyi, ondan saklanan şeyler, gizlenen şeyler, belki çok değer verdiği, sevdiği insanların gerçek yüzünü görmek, hak ettiği şeyi alamamak, yapamamak bu insanı biraz savrulma noktasına getirmiş. Yani fedakarlık yaptığı yerlerden biraz vurulmuş gözüküyor. Fedakarlık yaptığı yerlerden biraz bıçaklanmış gözüküyor açıkçası. Ve şu an bir savrulma durumunun içerisinde olduğunu söyledi bize. Yani bu kısım kendi alanıyla ilgiliydi. Bize kendisinden bir mesaj verdi. Çünkü duyguların, düşüncelerin nedir diye soruyoruz. İmparatoriçe, anahtar, çözüm arayışı, kapıyı açacak olan anahtara sahip olmak, bir mevzuyu çözüme kavuşturmak. Şimdi size olan duygularına baktığımızda ilk önce burada bir çözüm kartı açmıştı. Bakın burada da bir anahtar kartı var, çözüm arayışı. Ve bu anahtarla artık diyor açmak istiyorum ben. Manipüle etme veya edilme, zorla yapılan veya dayatılan işler, daralma ve sıkıntıya düşme dedi ve zafer kazanma. Evet arkadaşlar çok güzel. Ya İmparatoriçenin olduğu yerde bolluk vardır, bereket vardır, topraklanma vardır, huzur vardır. Ya her şey vardır İmparatoriçenin olduğu yerde. Gerçekten kişiyi hem sevginizle hem ilginizle hem yani çok üst seviyede bir ilişki yaşatmış olabilirsiniz. Yani diyorum ya, 4 tane kraliçe bir araya gelse bir tane imparatoriçe ediyor. Öyle anlayın ne demek istediğim. Yani beni dinleyen arkadaşlarım erkeklerse eğer bunu imparator olarak da alabilirler. Yani 4 tane kral bir imparator ediyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Ve hani bunun farkında olduğu için kişiyi hayatında ona baskı yapan, onu endişelendiren, tasalandıran durumlardan çıkıp bir çözüm bulup bir zafer kazanmak istediği durumun içerisinde olduğunu söylüyor. Bu arada bazı durumlarda arkadaşlar ikinci bir versiyonunu da size söyleyeyim atlamadan. Çünkü bu versiyonu yaşayan arkadaşlarım da muhtemel olarak vardır aramızda. İmparatoriçe aynı zamanda bir anne figürünü de temsil eder. Yani aranızda engel olan bir anne figürü. Yani karşı taraf erkekse ve eşi varsa, mesela çocukları varsa o da bir annedir. Ya da mesela annesi sizin ilişkinizi onaylamıyorsa o da bir anne engelidir. Ya da sizin aileniz, sizin anneniz onaylamıyorsa o da bir anne engelidir.
Yani bu sıralamanın bir de anne engeli olan versiyonu da var. Bu durumu da ben açıklamış olayım. Siz kendi durumunuza göre alın. Dünya, aşk, bağışlamak, kontrolü ele almak. Ya çok güzel geldi. Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi, yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğuna inanmak, güzel olduğu kadar acı veren yoğun duygular dedi. Affetmek, hoş görmek, bağışlanmak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermek, vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek dedi ve kontrolü ele almak. Ya çok güzel geldi gerçekten. Ben böyle çok güzel geldiğinde çok mutlu oluyorum. Ya umarım bu enerjileri gerçekten yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dünya kartı da buradaki kupa onlusu gibi bir tamamlanmayı, ilişkinizin bir üst mertebeye atlayabilmesini, dünya, dünya evi deriz. Hani bir evlilik deriz. Tabii ki yanında gelen kartlara göre yorumlanır. Ama burada yanında gelen kartlara göre hani ve yani beraber geldiği kartlara göre de kötü bir durum zaten söz konusu değil. Bazen sınırlamalardan da söz eder çünkü. Evet, kişi affedilmek istiyor arkadaşlar. Yani diyor ki hayatımın artık kontrolünü elime almak istiyorum. Senin tarafından bağışlanmak istiyorum. Ve ben bu aşkı, tutkuyu seninle yeniden yaşamak istiyorum dedi. Çok güzel geldi ya. 2 gündür enerji gerçekten. Umarım dahil oluyorsunuzdur bu enerjiye. Tılsım yedilisi, mukadderat, kadersel zamanlama, kadersel süreçler veya birliktelikler, sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları kaderden kaçamamak, yazgı, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler ve aşk, gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular ve maddi telaşeler. Evet arkadaşlar, buradaki mesaj yine sizinle ilgili değil. Şurada dediğim gibi yine kendi hayatından biraz söylenmiş. Diyor ki yani ben şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyorum, bir şeyler ekiyorum, biçiyorum, uğraşıyorum ama biraz maddi sıkıntılarının olduğunu, yani maddi olarak da bir kadersel süreçten geçtiğini söylüyor. Ama diyor ki sen yine de benim hep aklımdasın. Aklımın hep bir ucunda, kenarında, köşesinde, arka planda ben ne yaparsam yapayım, ne kadar işe, güce odaklanmaya çalışırsam çalışayım, sen benim aklımın bir kenarındasın dedi. Şeytan kartı, sabretmek, bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırmak, öfke doğuracak durumlar karşısında bile sabrını korumak, süreci zamana bırakmak ve acele etmemek, ahenk, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalamak, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme, kırıcı veya yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike, kalp kırgınlığı ve incinme. Evet. Şimdi burada şöyle bir mesaj var. Ben yine şunun üstüne bir kart çekeyim mi? Yani bir içimden geldi. Bir bakalım. Tam olarak şeytan kartı bize neyi anlatmak istiyormuş? Tılsım dörtlüsü. Bir kart daha çekelim. Aşıklar.
Peki. Şöyle arkadaşlar, evet kişi zamanında size bu sevgi, ilgi göstermeme noktasında biraz eksik kalmış olabilir. Bunun sizin kalbinizi incittiğinin farkında. Yani bakın burada tılsım dörtlüsünde kadın paraları elinde sıkı sıkı tutar ve vermek istemez. Yani kişi de burada bu aşk noktasında bazı şeyleri evet eksik yapmış olduğunun farkında ve sizi incittiğinin farkında ama şeytan karşısında dediğim gibi bir tutku enerjisi vardır. Kişi şu anki içinde bulunduğu durumlara karşı biraz sabır çalıştırdığı bir enerjide. Şimdi ben konuşturma kartlarımdan alacağım. Dün o ilk kez kullandığım konuşturma kartlarından açacağım. Bakalım ne var ne yok diye. Ama yani ne duygu ve düşüncelerini sorduğumuz zaman bize şunu söyledi. Aşk, aşk, aşk. Yani çok güzel bir enerji var. Sadece şunu söylüyor. Hayatımda yani yoluna koymam gereken hem finansal hem beni kötü etkileyen durumlar söz konusu. Benim bunlarla önce bir başa çıkmam lazım. Bazı şeyleri halletmem lazım. Sonra daha temiz, daha güzel bir enerjiyle senin yanına gelmem lazım. Çünkü tutkular, özlem duygusu çok böyle yoğun gözüküyor. Duygular da aynı şekilde. Zaten kupa onlusunda söylemiştim. Duygulardan yana da bir problemimiz yok. Çünkü bazen şey diyor danışanlarım. Ya sadece tutku mu var? Sadece cinsellik mi istiyor? Hayır. Duygu da var, tutku da var. Her şey var gözüküyor. Bakalım, dün bu kartları ilk kez kullanmıştım. Bugün yine bir ikinci kez kullanalım bakalım size ne söylemek isterlermiş. Şu anda aklınızdaki kişiler tam karşınızda olsaydı size ne söylemek isterlermiş? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Bazen kavuşamazsın ama unutamazsın da, vazgeçemezsin ama artık çabalamazsın da. Ya, evet. Ya şöyle, bunu yaşayan arkadaşlarım da vardır. Yani çünkü çok zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Çok belli. Evet, seviyorsunuz, seviliyorsunuz, arzuluyorsunuz, arzulanıyorsunuz. Ama içinde bulunduğu durumda belki vazgeçmese de şu an çabalayamadığı bir durum. Zaten burada da gördük yani bir şeyler için hala çaba vermesi gerekiyor diye. Aslında açılımla çok birebir aynı bir mesajı verdi bize. Geçen zaman merhem olur mu dedi. Evet, uzun zamandır ayrı olan arkadaşlarım var demek ki aramızda.
Yeniden seveceğim ama bu kez seni değil. Dün de gelmişti, kabul etmemiştim ama demek ki aramızda bunu da yaşayan, söyleyen arkadaşlarım var. Ama bu biraz bana neyin enerjisini gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin de enerjinizi gösteriyor. Yani bu sizin bir sözünüz de olabilir. Sonuçta burası ortak bir alan ve bunu siz de söylüyor olabilirsiniz. Bana bu enerji daha yoğun aktı. Ben şiir olsam sana yazılırdım. Evet, bu da dün gelmişti. Bu da şey gibi, yürüme mesajı gibi. <laughs> Biri birine yürüyormuş gibi. Bir ümidim yok. Bu sondu. Artık hiçbir şeyin değişmesine imkan yok. Lüzum da yok dedi. Ya üzdü bu kart beni biraz. Yani şöyle, evet aranızda imkansız şeyler, tekrar bir araya gelemeyeceğinizi düşünen insanlar olabilir. Belki de siz öyle düşünüyorsunuz. Bilemedim. Biraz hüzünlü oldu o. Seninle olmuyor, sensiz de yaşanmıyor. Arkadaşlar ya çok içimi açtım sana, içini açasın diye dedi. Şimdi şöyle bir şey var. Kartların genelinde, yani şu kartı saymıyorum. Bu kart daha pozitif bir kart ama şöyle bir durum var. Sanki araya çok fazla bir zaman girmiş ve gerçekten belki de kişinin telafi edemeyeceği durumlar yaşanmış olabilir. Şimdi kişi de artık hani çabalasam da zaten bir şey olmayabilir noktasında olabilen arkadaşlarım vardır aramızda. Bu durumu yaşayan arkadaşlarım vardır. Yani belki sizsiz kalmaya çalışıyordur ama sensiz de yaşanmıyor diyor. Yani sensiz de yapamıyorum diyor. Bence bu nokta da çok önemli arkadaşlar. Yani kişinin siz olmadan da yaşayamıyor olduğunu anlaması da çok mühim bir konu. Bugün enerjiler böyle aktı. Siz de dahil olmak isterseniz dediğim gibi abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki açılıma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.